Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle e, Google çeviriye yani Google Translate'e sorular soracağız. Tamam. İlk başta şimdi selam yazacağız. Arkadaşlar bir de şey var. Onu en son yapacağım. Yerine biraz yapacağım. Sen de düşünce çünkü aklıma. Başta selam yapacağım şimdi bak. S dakika olmadı. S Tamam. Ananı. Arkadaşlar. İyiyim dedi. Bir dakika dur. Belki, belki benim benim. Benim benim. Belki benim benim demek istiyor bu. Arkadaşlar bu belki benim benim diyor. Sen bir iki sa ha m yok, dur olmadı arkadaşlar. Yok. Olmadı. Sa in sa m mı? Sen bilgisayar mısın? Bu insan mı? Bilgisayar mısın? Mı? Ee, ben kimim? Evet, düşün arkadaşlar tabii. Ben, ben Ali Kaan İnatla yani o yapıyor. R R U Real.
Geç. Geç misin? Yine olmadı. Bir dakika. Bir ihtimancayı alayım ve şurada. Hazır mısınız? Yazıyorum. İnşallah olur. İlk başta selam yazalım. Selam. Şöyle selam. Bu sefer büyük. Hmm. Ben kimim? Kimim? Arkadaşlar yapacak. Hmm. Saat kaç? Bak. Saat K yazdım bak. Demek ki bak saat K yazınca iyi şanslar diyor. Hmm. Sen kimsin? otuz kimsin? Oğlum ne alaka lan? Ee, merhaba diyeyim de arkadaşlar şuna. Merhaba. Sen kimsin? Yok. Ben Ali, bir dakika dur. Merhaba, sen kimsin? Ben Ali Kan. Daha da cevap yok. Ee, ben ölecek miyim? Ben kendimim. Ne alaka lan? Arkadaşlar bir de Somalici'ye geçelim. Somalice. Ah. Hazır mısınız? O sıkıntılı mevzuya geçiyorum. Ben ölecek miyim? Olmadı. Miyim? Onun olması lazımdı.
O mağara dilinden galiba. Tamam. O o dili. Ha, hatırladım. Bundaymış. Hazır mısınız arkadaşlar? O sıkıntı mevzuya. Ben ölecek miyim? Ben kimim? Oğlum cevap ver lan. Sen kimsin? Lan. Cevap yok. Merhaba yazalım şöyle merhaba. Yok. Gitti. Hmm, ne yapsam? Saat kaç? Oğlum ne alaka lan? Hem ne zaman? Oğlum saat K yazdı. Hem ne zaman çıktı arkadaşlar yani? Altı yüz yetmiş altı olmadı bir şey. Bir altı olmadı. Bir K yazalım, K K K K K K Dur yanlış yaptım. K K K K K K K K K K. Lan yanlış yaptım. K K K K K K K K K K. Ev hayatı, ev hayatı. Oğlum, ev hayatı, ev hayatı yazdım. Onun hayatı, hayatı, onun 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 hayatı. Ne alaka oğlum? K. Bak. Ne kadar bir şey artık. Eve, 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 eve. Bir şey, bir şey. O, nokta nokta burada da çıkacak. Somali çıktığı gibi. K, K, K. Lan K şu. K. O bak. Orada bir şey vardı. Heh. Ev, ofis, iş, ev, ev, iş, ev, iş, ev, iş, iş, ev. Ev, iş, ev, iş, ev, iş, ev, iş, ev. Oğlum ne alaka lan? K, K, K. Oğlum bak ben yazdı. K, K, ne lan? K.
Yok, cevap yok. Şuraya bir Herobrine yazayım mı? Herobrine. Kahraman ne alaka? Google Translate. Bil, biliyorum. Oradasın. Google'ya çeviremiyorum. Google, Google çeviri, çeviri kullanabilir miyim? Oradasın diyor. Orada. Oradasın. Google'ya çeviremiyorum. Oğlum ne alaka mal? Tabi yanlış yazdım. Google çeviri okuyamıyorum. Lan kafayı mı yiyeceğim? Selam. Bak. Şunu bir İngilizce yapacağım şimdi bak şimdi. İngilizce yok olmadı. İngilizce yazacağım bakın şimdi. Bak. Selam diyor. Değil tabii. Selam. Umurumda mıydı? Bak. Selam yok. High school diyor oğlum. Selamın kafanı seveyim senin. Google çeviri. High school ne alaka yani? High school ne alaka arkadaş? Hani Google Assistant. Google Assistant, Google Translate. Şimdi direkt selam yazacağım. Oğlum yine yazdı ya. Bak. S'yi bak. S büyük yazarak selam yazacağım bak. S'yi bak. Selam. Hayır. Hayır merhaba. Zekalı mal. Bir şey yazacağım bak şimdi. Herobrine. Aynısı. Oo bak şimdi. Sıfır sıfır. Sıfır sıfır yazınca zero diyor arkadaş, bu ne ya? Ben ölecek miyim? Val I D. Val I D'yi alayım ben.
Çekmeyeyim. Aynı şeyi söyledi zaten. Hmm. Ben kimim? Why am I? Kafayı yedi arkadaşlar. Neyse bugün ben bu bugün bir tane daha video geliyor. Hadi fikir. Onu da like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye bye.